Edalı Tarifler YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi çok güzel üzümlü fındıklı bir kurabiye yapacağız. Ee, bunun için iki tane yumurtamız var. Birinin sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Ee, bir bütün yumurta, bir de yumurtanın beyazı burada. Üzerine bir su bardağı toz şeker ilave edip şöyle bir karıştırıyorum. Bir su bardağı yoğurt. Şöyle bir iki yemek kaşığı kadar tereyağı. Oda sıcaklığında tabii bayağı yumuşamış ve erimiş olması lazım. Şöyle bir karıştırıyorum onu da. Şöyle yarım su bardağı sıvı yağ. Bir paket kabartma tozu. Bir silme çay kaşığı karbonat. Bir paket gibi düşünebilirsiniz. Ben şöyle Doktor Oetker'in e, kiloluk şekerli vanilinden aldım ama e, yani bir tatlı kaşığı koyuyorum. Bir paket gibi düşünebilirsiniz. iki yemek kaşığı da nişasta ekliyorum. Burada yarım su bardağı iri iri doğradığım fındıklarım ve yarım su bardağı kuru üzümüm var. Onu da ekliyorum. Şimdi öncelikle bir bardak un ekliyorum. Evet, hamurum hazır. Şöyle ne çok sert ne çok yumuşak, ele yapışmayan bir hamurum oldu. Şimdi pişirme kağıdı serdiğim tepsime istediğiniz yuvar-, büyüklüklerde yuvarlayıp dizebilirsiniz. Fırınımda yüz seksen derecede açtım, ısınıyor.
Evet, kurabiyelerimin hepsini yuvarladım. Şimdi üzerine yumurta sarısı süreceğim. Yumurta sarısı e, kokmasın diye içerisine birazcık toz vanilya ekledim. Karıştırdım. Şimdi üzerlerine sürüyorum. Evet, yumurta sarımı da üzerlerine sürdüm. Şimdi çok az böyle yine fındık kırığım vardı. Üzerlerine biraz fındık kırığı serpeceğim. Evet. Kurabiyelerimi fırına yolluyorum. Evet, kurabiyelerim fırından çıktı. Biraz soğumalarını bekledim. Şimdi şöyle bir tanesini göster göstermek istiyorum. Hala sıcak. O kadar güzel kokuyor ki size anlatamam. Gerçekten çok lezzetli oluyor bu kurabiyeler. Yapımı da çok kolay gördüğünüz gibi. Umarım dener ve beğenirsiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.